İhracat yüklerini teslim edecekleri Avrupa ülkelerine doğru yola çıkan tır sürücüleri Edirne'de bulunan Kapıkule ve Hamzabeyli sınır kapılarında yine uzun kuyruklarla karşılaşmaya başladı. Bulgaristan hükümetinde yaşanan sıkıntılar Türk tırlarını da sıkıntıya sokuyor. Sınır kapısında aylardır oluşan tır kuyruklarının problemi halen çözülebilmiş değil.
En baştaki sebebi Bulgaristan'daki hükümet problemleri. Sizlerin de bildiği gibi on sekiz ayda, son on sekiz ayda beş kere seçim yapıldı. beş kere hükümet düştü ve şu anda hala hükümet kurulabilmiş değil. dört beş ay önce aynı şekilde bir problem yaşamıştık. Yine bir hükümet kriziydi. Onu bir şekilde aştık. Tekrar etmemesi için çok ciddi mücadele ettik aylardır. Fakat yaklaşık on beş gün önce yine bu patladı.
Tırlar sınır kapısından geçtiği zaman da Sofya'ya giderek ürünlerin analizi için bekliyor.
Şu anda ciddi bir mücadele sonucunda sadece gelebildiğimiz nokta özellikle analize tabi ürünlerin gittiği tırlar minimumda iki gün analiz sonucu bekliyor. Bu da en az iki gün ve üzerinde beklemelere sebep oluyor. Analize tabi ürünler dediğimiz zaman da tabi bölgemizi en fazla etkileyen meyve sebze ürünleri, donmuş ürünler, gıda ürünleri yani. Aslında en tehlikeli ürünler.
Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği tarafından da bu konuda bir takım önlemler alınmaya çalışılıyor.
Bununla ilgili girişimlerimiz devam ediyor. Özellikle hem Bulgaristan'la görüşmelerimiz, hem bizim bakanlıklarla görüşmelerimiz, hem de bakanlıklarımız vasıtasıyla Avrupa Birliği ile görüşmelere başladık. Çünkü burası aslında Bulgaristan kapısından ziyade Avrupa Birliği'nin giriş kapısı. Onun için de öncelikle Avrupa Birliği'ni ilgilendiren bir konu. Onları da bir şekilde taraf yapmaya çalışıyoruz.